Millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kapıda kim var oynayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Sizler de bana destek vermek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bu bir anomali oyunu. Siz de biliyorsunuz ben anomali oyunlarını hiç beceremiyorum. Ve çoğunu da kapatıyorum zaten. Ne diyor şimdi? Ya bizim bir psikolojik problemimiz var anladığım kadarıyla. Öyle bir şeyler bir şeyler işte. Geçelim buraları, zaten anlamıyorum. Bu arkada çalan şarkı da gene böyle gerici bir şarkı. Yani oyunun nasıl olduğu konusunda çok bir bilgim yok. Böyle birkaç tane video seyrettim ama anlamadım yani nasıl geçildiğini. <laughs> Semptomlar varmış. Bir süre sonra normal hayatıma dönebilecekmişim. <laughs> Sağır durmaz uydurur uyduruyorum. Geçmek isterim, geçmek isterim, geçmek isterim, geçmek isterim. Biz ne kadar küçüğüz bu arada ya. Bir şeyler oluyor da. Ah bir dakika, zıplamaz şey, eğilme space. La arkadaşım, eğilme space olur mu ya? Şimdi bana dokunanlara dikkat edecekmişim. Bir de kaybolmayanlara dikkat edecekmişim. Benim için dokunanlar benim için sorun oluyormuş. Burada da gene bir şeyler bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Şimdi gene böyle normal bir anomali gibi her yeri kontrol edeceğiz. Bakalım, çok oyunu anlamadım. Oynayarak anlayabileceğimi <laughs> düşünüyorum. Burada bir şeyler. Ha, burada balikler. Balikler çirkinler. Burada bir şeyler var mı? Ha, şu açıldı. Şurada bir şey yok. Bu odaya bakıyor muydum? Bu arada kapı çalıyor. Kim o? Kim o? Clean diyoruz. Oo, o ne? <laughs> Selamünaleyküm. Ne kadar da çirkinsiniz ya. Day 2. Tamam, yani şimdi o zaman anormallik yoksa kapıyı açıyorum. Oh. Oyuncak istiyorum. Anormallik yoksa kapıyı açıyorum. Anormallik varsa onlardan içiyorum. Şimdi bu anormallik mi oluyor? Ama bir şeyin anormallik olması için herhalde kalması mı? Öyle bir şey anlamadım yani. Bakalım. Burayı açamıyor muyum? Ha, açtım. Burada bir şey yok. Biz kendimizi göremiyor muyuz? Kendimizi de göremiyoruz. Bununla. Aha, kapı çaldı gene. Anormallik yok diyorum abi. Siz de ne kadar da çirkinsiniz. <laughs> Joker'in kızı gibi, Joker gibi gülüyor bu da. Day 2. Day 2'ya kadar güzel geldik. Buraya bakmalı mıyım? Onu çok bilmiyorum ama buraya baksam da herhalde bir şey anlamam ya. Bir şey oldu. Aa, kafa düştü. Bu herhalde anormalliktir ya. Ünlü olmak istiyorum gibi bir şey dedi. Abi bu net anomalidir ya. Bu normal bir şey değil yani, tepeden bir şey düşmesi. Burada bir şey var mı? Ya böyle açsam bir şeyler zıplamasa inşallah. Bu arada Mert'le de bu hafta herhalde büyük bir oyun gelecek. Sizler de ne oynamamızı istediğinizi yorumlara yazın. Yani hangi oyunun devamını getirelim. Sizler de fikir verin bana.
Şurada bir şey var mıydı ya? Bu yoktu. Abi bu net anormallik ya. Ben isterim ki bundan içeyim. Burada bir şey var mı? Buna... Oo, lan oğlum. Abi güzel jumpscare'ler ama beğendim. Orada mı hala? Aa, bu çirkin şey geliyor. Ay tipe bak ya. Selamünaleyküm. <laughs> Çok çirkinsiniz ya. Ben bundan içmek isterim ya. Ona kapıyı açacağım ama ben bundan içeyim de bir baylanayım şurada ya. Abi anormallik değil de ne yani? Oyun çok ilginç ya. Televizyon açıldı. O anormallik değildir herhalde. Burada bir şey var mı? Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şunlar varmış zaten ya. Burada bir şey yok. Gene bir camdan bakayım şuradan. Gözden. Herhalde benim şey yapabilmem için bunun da gelmesi lazım. Bu da ne zaman geliyor çok anlamadım ama. Ya oyunda bir yavaşlık var. Sadece onu sevmedim. Böyle her şey hızlı hızlı 2 dakikada pıtı pıtı olsa daha iyi olurdu. Bir saniye. Geldi mi? Geldi. Bakayım. Ne kadar da çirkinsiniz, açıyorum ya. <laughs> Ya çok komik. Day 2. Bu herhalde benim gene başaramadığım anomali oyunlarından birisi olacak. Çünkü oyun... Aa, burada bir şey var. Burada bir şey var. Şimdi açacağım o zaman gitmiş olacak. Anomali yok diyorum o zaman. Ama var yani. Yok, anomali var diyeceğim ya. Anomali bence... Ama gitti. Yok, anomali yok. Tamam, anomali yok diyorum. Başka bir şey var mı? Bakıyorum. Bakıyorum. Aa, oğlum bu ne? Abi şu tipe bakar mısınız? Buna ben nasıl kapıyı açacağım ya? Ben şundan içeceğim. Ben bundan içeceğim. <laughs> Ağzından kıllar çıkıyordu ya. Aa, abi anomali sayılmıyor mu? Sayılıyor mu? Anlamıyorum ki. Vallahi cinnet geçireceğim ya. Gene buralar buralar. Aha burada bir şey var. Tamam, anomali yok diyorum buna da. Aa, oğlum. Lan. Anomali var. Anomali var. Anomali. Şuraya da bakayım. <laughs> Ya ben sana da kapıyı açmak istemiyorum. Anomali. Ya bu da anomali değilse artık kapatıyorum ya. Biz yanlış anlamışız demek oluyor yani. Tamam, Day 2. Şimdi bir şey atlayacak mı ya? Böyle jumpscare'ler güzel ama beğendim. Burada ne var? Burada ne var? Ya buralara açıyorum da bir şey olmuyor pek. Televizyonda bir şey yok herhalde. Çekmiyor. Burada bir şey var. Aa, bir şey var. Tamam, not kapat. Evet. At bir şey patlamaz inşallah ya. Az önce kötüydü. Bakayım kim gelmiş. Selamünaleyküm. Ne diyeceğiz şimdi ya? Açalım hadi kapıyı ya. Aa.
Aa, bir şey oldu. Tamam, şimdi çok ciddi ve şeyle oynuyorum. Ciddi oynuyorum. Bu oyun demo bu arada arkadaşlar. Sizler de indirebilirsiniz. Eğer oyunu beğenirseniz full'ü geldiğinde de full'ünü de oynarız. Yani bence böyle bir yavaşlığın haricinde güzel oyun. Ya kötü değil. Sadece bu anomali oyunlarını benim yapamamamdan kaynaklı bir çekememezlik var şu an. Ben temizliyorum ya. <laughs> Bütün oyunumuz böyle geçecek herhalde. Şimdi. Şunu ben az önce şeyde bulmadım mı ya? Tamam, şimdi net düzgün oynayacağım. Aa, bu da burada. Tamam, not. Deja tamam. Bir şey yok. Burada ne var? Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Aa, anomali. İşte bakın, anomalileri hemen görürüm. Anomali. Burada kim var? Aa. <laughs> Baktığımda tekrar oradaydı. Bak kesin doğru. D2. Şimdi aç bakalım kapımızı. Açsana abi. Bir şey atlamıyor mu? Adımlar sanki daha büyük mü? Burada bir şey, burada bir şey. Şu hep boş oluyordu sanki ya. Ya bu da çok çabuk gelmeye başladı bu arada. Ya insanı şey yapıyor böyle kapıda biri bekliyormuş gibi. <laughs> Acele ediyorum. Aa, anomali geldi. Bak geldi geldi geldi. Ama gitti. Aa, gitmedi, tamam. Kesin anomali. Kesin yakaladım bak, bir daha buradan bakayım bir de. Aa, <laughs> bu daha çirkin ya. Ya şunun tipe bakar mısınız? Bu evlat olsa sevilir mi ya? <laughs> Aa, pislik be. İçtim. Tamam, bu anomali değilse de kapatıyorum ya. Demek ki biz oyunu yapamıyoruz. <laughs> Tamam. Üçüncü gün. Bu sefer değişik bir yerde uyandık. Bunlar neydi? Yok, aynı yerde de değişik bir yerinde yani evi. Oranın, odanın. Abi biri beni takip ediyor olabilir mi ya? Ya gelme kardeşim hemen. İlk başta ne kadar çabuk geç geliyordun. Ben de seni bekliyordum. Gelme gelme. Ya acayip tedirgin ediyor böyle tok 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 tok. Kim o? Burada bir şey var mı? Abi gene atlayacak diye çok korkmuyor da değilim yani. Tamam, normal o. Klozet tertemiz. Ne dememi isterseniz. Çöpte bir şey yok. Burada bir şey yok. Valla sanki ben normal gibi hissediyorum ya. Bence bunu da kapatalım. Ben diyorum ki burası normal. Normal. Kim o? Kim gelmiş? <laughs> Aha, doğru herhalde. Atlama. Atlama. İlacımı getirdi. Aha, D4. İşler ciddileşti. İşler ciddileşti beyler. Hadi.
Bu böyleydi herhalde. Ya şöyle koşsam aslında bence çok daha iyi olacak da koşamıyorum. Aa, gelme be. Şunu açayım. Şunu açamıyorum. Aa, şurada bir şey var. Aa, yok o. Tamam, normal. O zaman anomali yok. Burada anomali kesin yok. Bunu aç. Ya buradan biraz önce bir şey atlayınca acayip korktum ya. Bir de atlamaz diye şey yapıyorum da. Ben kapıyı açmak istiyorum ya. Bu gitti yani, hani bu vardı. Aa, doğru. Çirkin ablam geldi. Merhaba. Ya şöyle biri hap getirse size şundan içer misiniz ya? Çirkinliğe bakar mısınız? 5. gün. Kaç gün olacak onu da bilmiyorum ama. İnşallah 5 gündür. Burada bir şey yok. Burası temiz. Burada bir şey yok. Bunları açamıyorum. Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Böyle gariplik. Ben yokum ama. Biraz önce de mi böyleydim ben? Bu ses böyleydi. Ben şunu şey yapamadım ya. Bunu gerçekten anlayamadım. Az önce daha garipti burası. Aa, gariplik o zaman hemen. Aa, şurada bir şey var. Kesin ona gitmem lazım. Bak bela beni kovalıyor şu an. Arkamda inşallah bir şey yoktur ya. Selamünaleyküm. Lan run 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 run. Kaç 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 kaç. Oh. Ölmedim herhalde ya. O 6. gün. İşler iyice ciddileşti. Sanırım oyunu gene anlamadık da böyle hasbelkader gidiyoruz bir yerlere. Buraya hiç bakmıyorum ya. Aa, şu yoktu ama. Bu gerçekten yoktu ya. Var mıydı lan yoksa? Bir gezelim bakalım. Burada bir şey yok. Ya bu psikolojik baskılar bizi yıldıracak mı? Cam ne vardı ki kırılacak? Cam burada yok. Şu şeydeki cam mı kırıldı acaba? Banyodaki. Televizyon açık. Banyo camı. Yok. Burada da bir şey yok. Bakayım hangisi. Ya bu abla da. Of. Abi şunlar anomali mi? Şunlar anomalik değil herhalde. Ya şimdi bak gideceğim başa döneceğim, ondan sonra sinirleneceğim, kapatacağım ya. Uf, 6. gün. Kaç gün daha var? O da ürkütücü yalnız ha. Ya bu Çinliler, Japonlar bu işi biliyorlar ya. Ben istiyorum ki halüsinasyon ya. İşte bu. D7. Niye bitmedik? Onur var ya, acayip resmen kafadan salladım. O da tuttu. Zirvede bıraksam mı acaba onu da bilmiyorum ama. İşler sıkıntıya giriyor. Buralar da temiz. Kapat abi. Şimdi. Bir şey kaynıyor sanki ya. Aha. İşte bu. Tamam, anomali. Anomali, anomali. Nereden gelmiş bu? Baktım. Evet. Gene burada. Gene anomali. Tamam, kesin anomali bu. Bir de şuraya bakayım, merak ettim. Kesin anomali. Abi bir deme vallahi çıkarım ya.
8 işte. Kaç gün var ya? Niye bitmedi bu? Day 8. Hadi. Ya hep 8 olur zaten böyle oyunlarda da. Hadi bitir, hadi bitir, hadi bitir, hadi bitir, hadi. Işıkta bir sorun yok. Burada bir sorun. Hadi atla benim. Kafama atlayın ya. Burada bir şey herhalde yok. Ben ayakta mıyım? Ayakta değil miyim? Ses geldi. Ya çift ses geliyor sanki. Siz de fark ediyor musunuz? Böyle bir ekstra başka bir ses. Neredesiniz? Hadi bir görünün ya. Bir göreyim hadi. Şuralarda falan bir şey yok. Buralarda da yok. Ya şunu açayım. Aa, bak bir şey atlayacaktı ya. Buraya baktım mıydım? Burada da bir şey yok. Aa, bak. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Ya bence bir şey sanırım yok gibi ya. Kim çalıyor? Aa! <laughs> Ya şundaki çirkinliğe bakar mısınız ya? <laughs> Ya kapıda şu olsa açar mısınız yani? Ya ben ama açmak istiyorum ya. Ya ben bir şey bulamadım. Sizce? Ya 8'den başa dönmeyelim lütfen. Şunu açalım, kapatalım. Ben diyorum ki not hallucinating. Aç abi kapıyı. İşte bu. Sanırım doğru. 9 mu diyecek? İçelim. Aa, D9 dedi. Ne yapacağım şimdi burada ben? Burası normal bir ev gibi. Aa, orası kapandı. Kapatayım mı kapıyı? Ben nereye gidiyorum şu an? Hiçbir fikrim yok gerçekten. Burayı da açamıyorum. Ah, kapı açık. Burayı da açamıyorum. Gidiyor muyum? Herhalde. Atlamayın, atlamayın lütfen. Şurada açılıyor mu? Burada açılmıyor. Ben herhalde böyle gideceğim ya. Yalın ayağım herhalde. Hadi lütfen. Atlamayın, atlamayın. Ne oldu? Aa, ne kadar da güzel bir yere geldim ben ya. Herhalde kurtulduk. İyileştik yani. Şimdi neyin halüsinasyon? Aha. Aa, biri vurdu kafamıza. Aa, geri gidiyoruz. Aa, geri gidiyoruz. Korkuyoruz. Oyun bitti sanırım da. Evet, oyun bitti. Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.